Arkadaşlar tekrar bir pantolon cebi çalışması yapacağız. Bunda Amerikan kapak cep dediğimiz pantolon cep çalışması. Bu ön bedenimiz, bu da arka bedenimiz olsun. Cep kapaklarımız ve şu da bakın pantolonumuzun bedeninde astarı görmek istemediğimiz için montajlanacak olan cep karşılığı dediğimiz parçamız. Bu şekilde şimdi çalışacağız ama öncesinde santim isterseniz köşeden, bedenin köşesinden sağa doğru 5, 6, 7, 7 santime kadar ölçü alabilirsiniz. Dikey olarak da 9, 10, 11, 12 santime kadar da cep genişliği, cep boyu ölçüsünü alabilirsiniz. Çaprazlama ölçümünü yapıyoruz. Ondan sonra şimdi dikişe geçeceğiz. Öncesinde şunu bir montajlayalım. Hemen hızlı bir şekilde. Tabii işaretlerimizi almamız gerekiyordu. Biz almadık işaretlerimizi. Öncesinde şurayı dikelim. Kolaylık olsun bize. Koku. Montajımızı yapıyoruz. Evet. Bakın hemen bunu ütüleyeceğiz.
Şurayla kaç santimdi?
Ütüledikten sonra
Şurası kaç santimdi?
şimdi kızlar gene pantolon cep çalışması yapacağız. Amerikan cep diye de geçer bu. Diğerinde ovalliğimiz vardı. Bunda gördüğünüz gibi çaprazlama bir çizgisi olacak. Çok fazla kullanılan cep çeşididir. Rahat bir cep çalışmasıdır. Ölçülerimiz gene 7, 9, 10, 11'e kadar gider yan tarafta. Yukarıda da 5, 6, 7, 7 santime kadar gider. Çaprazlama çizgilerle bu cebin formunu oluşturuyoruz. Şimdi kumaşımızda biz daha öncesinden ayarladık ölçülerimize göre. Bu ön bedenimi kestim. Bu da arka bedenim. Şu da ön bedenimi bakın. Biraz sonra bunu da çizdiğimiz noktadan keseceğiz. Şu şekilde buraya montajlayacağız ki neden? Ben bu cep torbamı bedenime montajladığımda karşılığına gelecek olan noktam benim, bakın, cebimi temiz görebilmeliyim. Tamam mı arkadaşlar? Pardon. Şuna montajlayacağız ki yanlış oldu. Şu cep torbamı diktiğim vakit kestikten sonra cep torbası cep torbasını karşıladığı vakit bakın bedenimin devamı karşıda da devam edecek. Daha sonra arka bedenimi getireceğim. Kumaşlar yüz yüzüne bakacak şekilde koyup direkt dikeceğim. Diktikten sonra pantolonum oluşacak. Şimdi hemen dikişine geçelim. Dikişine geçebilmem için biz diğer parçamızı kesmiştik. Hemen cebimizde çizdiğimiz noktadan keselim. Hemen montajlayacağım. Montajlayabilmem için ne yapıyorum? Bakın cep torbamı alıyorum. Yüz yüzüne bakacak şekilde bakın koydum. Hemen dikiyoruz. Nasıl dikiyorsunuz? Gene yarım ayaktan dikiyoruz. Pekiştirmelerimizi unutmuyoruz. Bakın cebimiz kaydı. Çünkü astarımız çok kaliteli bir kumaş kayıyor. Hemen ütüye geçeceğiz. Bunu ütüde güzelce ayıracağız ve ütüleyeceğiz. Daha sonra cep torbamız geriye doğru dönmesin diye bir milimden dikişimizi yapacağız. Hemen ütüye geçiyoruz.
Hocam pijama alırsanız getireyim ya da numune.
3.
Şu şekilde cep kapağını cep torbasına doğru çevirerek ütüledik. Neden? Şimdi cep torbasında şuradan 1 milimlik dikişimiz olacak torba üzerine. Daha sonra tekrar kıvıracağız. Hemen. Şimdi 1 milimlik çımamızı dikiyoruz. Nasıl? Pekiştirme yaparak başladık. 1 milimlik dikişimiz neydi? Çımaydı. Bakın hemen göstereyim. Bakın dikiş paylarım torbamın altında. Bu şekilde çimamızı diktikten sonra tekrar ütüye geçiyorum. Ütüye geçip beden üzerinden gaze dikişimizi yapacağız. Pekiştirmeyle de bitirdik. Hemen bakın çimamızı diktik. Şimdi ütüleyeceğiz. Beden üzerinden de gazemizi dikeceğiz. Bu dikişi yapmamızdaki amaç neydi? Torbamız geriye doğru çıkmasın diye. Gaze dikişlerimiz de genelde bakın arkadaşlar beden üzerinden olur. Ama ikisini birlikte de dikebilirsiniz. Biz beden üzerinden dikelim. Maksadımızı anlayın. Şöyle güzelce koyalım. Cep torbası geriye doğru dönüş yapmayacak. Evet, bitirdik. Bu iplerimizi de temizleyeceğiz biraz sonra. Bakın arkadaşlar, diktik gazemizde. Şimdi ben bunu ütüleyeceğim. Ütüledikten sonra bakın arkadaşlar, zaten ütülemeseniz de bakın 1 milimlik çimamızı diktik ya. Bakın geriden öne doğru dönüş yapmıyor cebimiz. Şimdi ne yapacağız? Cep torbamız vardı. Diğer cep torbamızı alalım. Hemen montajımızı yapacağız. Karşılığımıza bunu dikmemiz gerekiyor. Öncesinde bir sabunla çizelim. Şu sabunu alabilir miyim canım?
Şu şekilde, yani bu çizgimiz, bu çizgiyi geçme. Senin sınırın bu çizgiler içerisinde işareti aldıktan sonra hemen bak ne yapıyorum? Deviriyorum. Nasıl deviriyorum? Şu şekilde dayıyorum. İçeriye doğru bak yarım ayak kadar girecek şekilde dayadım çizgimden. Yarım ayak kadar girecek şekilde dayadım. Ölçülerime bakıyorum. Yarım ayaktan dikeceğim ki tam o belirlediğim çizgiyle eşit gitsin diye koyduk. Yarım ayak dikeceğiz çünkü. Buradan da bakıyorum. Yarım ayak bakın öne aldım. Yine kontrolümü yapıyorum. Kayma yapmasın diye yarım ayaktan. Ve bitirdik. Şimdi bunu ütüde güzelce ütüleyeceğiz. Ve şu üst kısmından tutturacağız. Tamam mı? Hemen ütülüyoruz. Arkadaşlar bu şekilde güzelce ütüledikten sonra şimdi bakın güzelce ütüledik. Şimdi şuradan 1 milimden çima dikeceğim. Ondan sonra montajımıza devam edeceğiz. 1 milim dikişimiz, çimamızı dikeceğiz. Özellikle siyah iple dikiyoruz ki görün diye arkadaşlar. Evet, 1 milimlik dikişimizi de diktik. Çimamızı da diktikten sonra hemen montajlamaya geçiyoruz.
Cep torbalarımızı montajlayacağız. Bakın parçamızın üzerine koyduk cep torbalarımızı. Şöyle yapalım. Bir ayaktan. Cep torbamızı arkadaşlar dikiyoruz. Üst üste koymuştuk. Yarım ayaktan durdurdum. Hemen döndürüyorum. Formunu bozmadan. İpler takılmış galiba. İpimizi de çekelim hatta. Bir iki milim daha gelirim. Bakın cep cepten kaymasın. Dikkat edin. Döndürüyoruz. Tekrar döndürüyoruz. Kapakları denk gelecek şekilde formu bozmadan şekilde dikiyoruz. Bir öncesi ayağı, pardon. Nereye kadar? Dikişe kadar bakın. Geldim. Hemen geriye pekiştirdim ve dikişimi bitirdim. Şimdi bedeni montajlayacağım ama bedeni montajlamadan önce yaptığımız çalışmanın bir kontrolünü yapalım. Bakalım. Bakın arkadaşlar. Güzelce şimdi ütüleyeceğiz. Bakın cebimizi taktık.
Gördünüz mü? Şimdi arka bedenli.
Harika oldu.
Şimdi hemen birleştireceğiz bunu. Burası kumaşımızın tersi, burası yüzüydü. Bakın yüzü yüzüne gelecek şekilde koyduk arka bedenimizi. Şimdi hemen dikeceğiz. Nasıl dikiyoruz? Formumuz bozulmayacak şekilde bedenimizi koyduk. Gene nasıl? Yarım ayaktan. İster şu dikişi takip edin, arkadan takip edin. Bakın size yardımcı olacaktır şu dikiş. İster şu şekilde. Gene dikiş dikiş üzerinden gelecek şekilde yerleştirin. Şu şekilde getirin. Bakın dikiş takip ederek giderseniz sıkıntı yaşamazsınız. Form bozulmasın. Bakın eğer kaydırma yaptıysanız şöyle düzenleyin. Evet, dikişimiz bitti. Şöyle açıyoruz. Bakıyoruz. Bakın cebimiz takıldı. Şimdi güzel bir ütüden sonra overlock'a gideceğiz. Hemen bir ütüleyelim. Son halini görelim. Son halini de görüyoruz. Şimdi overlock'a gidecek. Bakın arkadaşlar. Cebimiz tertemiz oldu. İplerini keseceğiz. Şu şekilde. İp temizliğini de yapacağız. Gördünüz. Şurasını yarım ayaktan ya da 1 santimden şu bölümü montajlayarak sağlamlayabilirsiniz. Zaten bu bölüm kemere geçecek. Kemer o dikişi göstermeyeceği için şuradan sabitleyerek birleştirebilirsiniz. Olmazsa şimdi birleştirelim 2 dakikada. Dikiyoruz arkadaşlar yarım ayaktan. Bu bölümü de birleştirdik. Maksat ne? Kemer içi dikişi olduğu için belimiz montajlarken kaymasın. Rahat bir şekilde montaj yapalım diye. Bakın arkadaşlar şurayı da diktik. Evet, cebimiz bitti. Bu kadar.